Arkadaşlar hepinize selamlar. Gram enerjim yok ama dilim kopsun ki, Allah benim belamı versin ki dün Gökhan'a yarın YouTube videosu çekelim dedim. Sabah 6.30'da beni uyandırmaya başladı. Saat şu an çok erken. Şu an Hera'nın bakım ürünlerini inceleyeceğiz. Sürekli bize soru geliyordu gerçekten. Abi Hera'nın bakımları işte çok fazla tutuyor mu? Ne ürünler kullanıyorsun vesaire vesaire gibisinden. Allah belanı vermesin, Hera bile uyuyor daha. Hayvan uyanmamış. Neyse. Yok baba, uyuyacağız tekrar, söz. Hera'nın bakım ürünlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Linklerini de bırakacağım bulduğum kadarıyla. Almak isteyen, satın almak isteyen bu ürünleri alabilir. Bizim kendi kullandığımız ürünler. Kullanabilirsiniz yani. İlk ürünle başlayalım.
Audio Jungle.
Şimdi nano ürünlerimiz var. Özellikle bunları tanıtacağım. Bunlar neye yaradığını söyleyeyim öncelikle size. Göz, ağız, diş, kulak ve pati hijyeni için geliştirilmiş. Dişlerde oluşan sarı bölgeleri doğal rengine kavuşturmakta etkiliymiş ki gerçekten Hera'nın dişlerine ne kullandığımı çok sormuştunuz. Maşallah bembeyaz. Diş macunu reklamlarında bile oynatabiliriz. Ağız kokusunu önlüyor. Kulak hijyenini sağlıyor. Akıntı, iltihap, uyuz tedavisinde kullanılıyor. Belli bir bölgede atıyorum tüy dökümü varsa o tüy dökümünde kullanılıyor. İşte göz akıntısı ve patilerin temizliği için de kullanabilirsiniz. Bunlar şu şekilde mendil biçiminde. Biz bunu sadece kulakları ve dişleri için kullanıyoruz. Önce dişlerine, sonra kulaklarına kullanıyoruz. Hayvan uyanamamış daha ya.
Benim suçum. Kabul ediyorum.
Dur oğlum. Dur babacığım. Bunlar ayrıca kokusuz ürünler. Gram koku yok. Dur. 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 Tana. Dur. <laughs> Ya dur. Gel. Gel. Dur. Dur. Bekle.
Bu şekilde dişlerine, sonra kulaklarının içine kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ürünler. Biz tek tek kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun bir de havlu olanı var. Bu da bir aylık paket. İçinde iki tane çıkıyor. Islak mendilin havlu şeklinde büyük versiyonu diyebiliriz. İlk önce işte ağzından, burnundan, gözleri, kulakları, sonra tüm vücut, genital bölge ve patiler olarak kullanabilirsiniz. Bunu bir Instagram sayfasından aldık. petshoppingscom olması lazım. Instagram sayfasını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şu an tam hatırlamıyorum. Yeni ürüne geçelim. Bu ne? Bu vitamin. Bunlar bize Hav Hav paketinin içinden çıkan ürünler. Ama yine de markasını gösterebilirim. BioPet Active diye bir marka. Küçük küçük tane tane hap şeklinde. Bunları mamasına karıştırarak verebiliyorsunuz. Hem enerjisini düzenliyor. Tüy dökümünü gerçekten <laughs> ya hayvan uyuyor. Yüksek oranda azaltıyor. Diazem mi o? Diazem. Arkadaşlar bu da günlük olarak suyuna ve mamasına karıştırarak kedi ve köpeklerde kullanabiliyorsunuz. Bu da yine Hav Hav paketinin içinden çıkan ürünler. Bu az önce bahsettiğim nano korumanın devamı spreyi. Bunu hem suyuna sıkabiliyorsunuz. Mantar tedavisinde, uyuz tedavisi, egzema, alerji, yara tedavisi, göz temizliği, kulak temizliği, tüy temizliği her yerde kullanabiliyorsunuz. Yani içmesinde de bir sıkıntı olmuyor. Ağız kokusunda özellikle. Alıştın herhalde. Kullanabiliyorsunuz. Abi. Bu da yine Hav Hav paketinin içinden çıkan bir ürün. Doğal hava ve yüzey temizleyici. Bunu normal kullandığınız günde 2 defa hayvanın bulunduğu odaya sıkıyorsunuz. İşte artık sigara kokusunu mu temizliyor, başka bir şeyleri mi temizliyor bilmiyorum ama temizliyor yani, güzel. Bu tabi bizim göz damlamız, Hera'ya kullandığımız gözlerinde akıntı olmasın, herhangi bir problem yaşamayalım diye, ama bizim sağ olsun kedimiz dışını parçaladığı için markasını bilmiyorum. Eğer markasını bulursam bunu da koyarım açıklama kısmına. Bu da vitamin olması lazım. Aynen, multivitamin hem kedi hem köpekler için bu da. Hayvanların vitamin, mineral, protein ihtiyacını gidermek, yani mamadan karşılayamadığı şeyleri karşılamak için. Onu yavaş at, seni öldürürüm. Evet. Heh. Bunu çok soruyorsunuz. Hera'ya hangi tarağı kullanıyorsun? Marka bu. Furminator diye bir tarak internette bulabilirsiniz. 70-80 lira civarı bir şey olması lazım. Ve gerçekten efsane bir ürün. Bak.
Hem tıraş eder gibi, yani ölü tüyleri alıyor öyle söyleyeyim. Üstüne basarak da atıyor. Keşke basmasaydık. Teşekkürler. Diş fırçası, macun da at. Şu macunu bildiğiniz diş macunu köpekler için. Bunu her pet shop'ta bulabilirsiniz diye düşünüyorum yani. Bu çok böyle şey bir marka değil yani. Şu da diş fırçası arkadaşlar. Dur bir de. Bana şu kılıkla video çektirdin ya. Sana sabaha kadar söyleyeceğim.
Dişlerimi fırçalar mısın?
Senin mi?
Evet.
Gel. Gel.
Yap.
At.
Bu ne? Bana söyle ilk başta.
Arkadaşlar bu da yani her evde kedi köpek besleyen herkesin evinde bulunması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Bu kene için cımbız diyebiliriz ya. Bunu adı ne bilmiyorum. Yani herhalde Allah'a şükür bugüne kadar hiç olmadı ama bir gün olursa diye almıştım yani. Bastırıyorsunuz, keneler biliyorsunuz ki çekseniz bile adam akıllı çıkmıyor. Bacakları içeride kalıyor. Onun için bastırıyorsunuz, keneyi tutturuyorsunuz. Kene şöyle göstereyim.
Yapmazsın diye düşündüm ama.
Şöyle keneyi buraya tutturuyorsunuz. Çevirerek çıkarıyorsunuz vücudundan keneyi. Başka da anlatacağım bir şey yok herhalde ya. Ben yatayım mı artık?
Biraz daha da anlat. İnsanlar merak ediyor.
Arkadaşlar şundan bu spreyi her yerde kullanabiliyorsunuz. Kulağına, vücuduna, az önceki mendillerin sulu hali. Suyuna da atmanız gerekiyor. Suluğuna atmanız gerekiyor. Fıs fıs sıkmanız gerekiyor. Allah aşkına ben yatayım mı artık ya?
Devam et bence.
Yeter kardeşim. Bak bu da havlusu.
Bunları gördük.
Başka ne anlatayım? Ben Hera'nın babasıyım arkadaşlar. Bu da Hera. Yani severek eğittik. Bu kadar yani. Hani ürünler bu kadar kardeşim. Başka ürün yok. Ha, mamayı çok soruyorlar. Mamayı da söyleyeyim ben size. Yok oğlum 15 kilo mama mı taşıyacağım bunu?
Getiririm seni.
Maması da Proplan'ın Derma diye bir maması var arkadaşlar. Zeytinyağlı diye geçiyor. Tüy dökümünde kullanılıyor genellikle. Bayağı iyi bir mama. 10 veya 12 kilo olması lazım. Fiyatı biraz tuzlu. Ama tüy dökümüne gerçekten iyi geliyor. Hera'nın kulağını sürekli soranlar var. Abi Hera'nın kulağına ne oldu? Niye bir yamuk duruyor? Vallahi doğuştan böyle bilmiyorum yani. Bu açık. Kapat. Dur. Kapat. Kapanmıyor. Onun dışında başka bir şey var mı? Herhalde yok. Arkadaşlar
<laughs> Yatmaya gidiyorum.
Batma elini.
Yani Hera'nın ürünleri bu kadar. Eğer çekmemizi istediğiniz bir video varsa yorumlar kısmında belirtin. Abi şu videoyu çek, abi bu videoyu, abi demenize de gerek yok ayrıca. Ya ben daha 18 yaşındayım. Şaka yapıyorum. <laughs> Dediğim gibi hani çekmemizi istediğiniz bir video varsa yorumlar kısmında belirtin. Biz de o videoyu çekelim. Bundan sonra YouTube'da daha aktif olmayı düşünüyoruz. Çünkü para lazım. Yani. <laughs> Ayrıca Hera'yla burada birkaç anımız olsun istiyoruz. Bu kadar. Hera kalk bakayım. Kalk ayağa be. Kalk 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 kalk. Patin nerede babacığım? Pati nerede? Göster patini. Öbürü nerede? Gülme Tana. Öbürü nerede? Öbürü. Pati. Öbürü. Öbürü. He. Bir de bay bay de. Of. Hepinize bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz bir daha buna uyup da bu saatlerde bize video çektirmeyin mümkünse. Yani bu videoyu akşam da çekebilirdik. Ama sabah 6.30'dan beri uyan, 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 hadi, hadi video, hadi video çekeceğiz. Buydu yani. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Audio Jungle.